Sayın Kaymakamım, Sayın Üsteğmen'im, Sayın Çiçeği Burnu'nda Teğmenim, Teğmenimiz de yeni atandı. Geminderesi Derneği'nin düzenlemiş olduğu tanışma yemeğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamım, Geminderesi Derneği'nden bir iki kelime bahsetmek istiyorum. Malumunuz siz de geldiniz, mekanımızı Bağcılar'da gördünüz. Geminderesi Derneği normal derneklerden farklı, daha çok sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili çalışmalar yapmaktadır. Geçtiğimiz günlerde altı ay süren bir engellilerle yönelik bir projemiz oldu İçişleri Bakanlığı'nın.
Bunun tamamını İçişleri Bakanlığı karşıladı. Projeyi biz Geminderesi Derneği olarak yazdık, verdik içeriye. Projemizin ismi Afetlerde Erişebilir Bağcılar. İçeriği ise deprem anında veya afet anında engelli vatandaşlarımız ve onların refakatçileri bu durumda ne yapacaklar, ne yapmaları gerekiyor. Yazdığımız projede gerçekten İçişleri Bakanlığı'ndan çok güzel kabul gördü. Hatta şunu söylediler. İlk defa Türkiye'de böyle bir proje yapıldı S T K'lar tarafından. Çok memnun kaldılar. Bu da Geminderesi'nin başarısı. Şimdi yeni bir proje hazırlığı içindeyiz yine. Akran zorbalığıyla ilgili günümüzün malum biliyorsunuz bayağı sıkıntıları. Tabii bu süre zarfında boş durmadık. Bizler de Geminderesi'ne gelerek on beş pare köyümüzün dertlerini, sıkıntılarını, dernek olarak neler yapabiliriz ve eksiklerimiz neler veya gördüğümüz eksikleri yerel yönetimlere uslubuyla nasıl anlatırız? Tabii bu arada yerel yönetimlerin de, oranın mülk amirlerini de dinlemek isteriz. Belki bizim bildiğimiz yanlışlar vardır. Bu toplantının esas amaçlarından bir tanesi de bu. dört beş gündür Geminderesi'nde de bir çekim yapıyoruz. Belgesel çekimi. Köylülerimiz ne yerler, ne içerler, nasıl yaşarlar, sıkıntıları nelerdir, bu sıkıntıları nasıl aşabiliriz diye. Bugün de Karalar Muhtarlığı'nın Konak Mezrası'ndayız. Geminderesi'nin kıymetli muhtarları da var. Onlar zaten sıkıntılarını belki biraz sonra dile getirecekler. İş adamlarımızdan Bayram İnan, yine S T K'lardan abilerimiz buradalar. Ee, şimdi Sayın Kaymakamım.
Kıymetli dernek başkanımız, mesai arkadaşlarımız, muhtarlarımız, hemşerilerimiz, Geminbeli'nin kıymetli sakinleri, hepiniz bu güzel yemeğe hoş geldiniz. İnşallah e, istişarede tabii hayır vardır, güzellik vardır. Gelip buradan takip etmeniz, İstanbul'dan takip etmeniz, bunlar güzel bir şey. Biz de mutlu oluyoruz doğrusu. Hem muhtarlarımız hem burada yaz kış yaşayan vatandaşlarımız. Sizlerin takip ettiğini gördükçe biz de mutlu oluyoruz ve güçlü hissediyoruz. Öncelikle faaliyetlerinizden bahsettiniz. Çok güzel faaliyetler. Derneklerin bu tür faaliyetlerde bulunması bir toplumun, bir topluluğun gelişmesi için çok güzel. Devlet, millet el ele hep birlikte hayırlı güzel işlere imza atıyor demektir bu. Allah hayrınızı kabul etsin. Tabii köylerimizde problemler, sıkıntılar var. Altyapı problemleri var vesaire. Devlet olarak yetişmeye çalışıyoruz. Hem program, mümkün oluyorsa program dışına çıkıp şartları zorlayarak yetişmeye çalışıyoruz. En son bir su meselemiz oldu. Muhtarımız da bilir, birkaç gün önce yine buradaydık.
Biraz çözdük gibi oldu ama tekrar çözülememiş maalesef. İnşallah çözeceğiz. Bu tür problemlerimiz olmuyor değil, oluyor. Ama inşallah adım adım giderek bu tür problemleri aşmaya çalışıyoruz. Tabii bazen biz de hızlı olsun istiyoruz, vatandaşlarımız da hızlı olsun istiyorlar. Hak da veriyorum. Ee, bazı noktalarda mahrum kalmış hizmetler var. Bazı mezralarımız mahrum kalmış uzun süre. Çeşitli sebeplerden dolayı tabii bunu burada tartışmak doğru değil. Uzun bir vakit de alır. Önemli de değil. Hem şu ana hem de geleceğe bakmak lazım. Hep birlikte. Elimize gelen bütçeyi, yatırımları doğru bir şekilde kullanarak, adil bir şekilde kullanarak köylerimize faydalı olmak lazım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duamıza başlamadan önce Sayın Kaymakamımız, başkanlarımızın, belediye başkanımızın, ilçe başkanlarımızın, müdürlerimizin, muhtarlarımızın, hocalarımızın uzaktan ve yakından buraya teşrif eden cümle misafirlerimize hoş geldin diyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Allah sağlık ve afiyet ihsan eylesin. Şu nimetleri hazırlayan, bizlere ikram eden gerek derneğimiz gerek de Ömer Bey, onların da bütün geçmişlerinin ruhuna bağışlıyoruz. Rabbim kabul eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bizleri buraya toplayan sensin. Bu nimetleri bizlere rızık olarak ihsan eden sensin. Ya Rabbi bu nimetleri, bu bir bardak suyu olsun bulamayan Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Arakan'da, Keşmir'de, dünyanın çeşitli yerlerinde bir bardak suya muhtaç olan o kardeşlerimize de ulaşmayı nasip eyle Allah'ım ya Rabbi. Ya Rabbi o düşmanları Kahhar ismin hürmetine kahreyle ya Rabbi. Perişan eyle ya Rabbi. Müslümanlara da birlik, beraberlik nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu dualardan cümle şehit kardeşlerimizin ruhuna da bağışlıyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ordularımızı havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle. Bütün güvenlik güçlerimize sen, yetkililerimize, dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanlara, iman ehline yardım et. Vatanımızı her türlü orman yangınlarından, Ya Rabbi çeşitli musibetlerden, felaketlerden, depremlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Sana sığınıyoruz. Sen her şeye gücü yetensin Allah'ım Ya Rabbi. Senden başka yalvaracak, el açacak güç yoktur Ya Rabbi. Yine devam ediyoruz ki o kafirleri, o mazlumları, çocukları, kadınları, hayvanatı katleden zalimleri kahret Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi sana sığınıyoruz.
Köylerimize verdiğiniz hizmetlerden dolayı Geminderesi Derneği adına ve muhtarlarımız adına size bunu daha iyilerine layıksınız.
Estağfurullah.
Fakat günün anısına sizlere hediye ediyoruz.
Estağfurullah. Hep birlikte, hep birlikte daha güzel işler yapacağız. Yapmamız lazım.
Aynen öyle yaptık.
Kutsi nasihatler diyor. Allah'a sadık ol.
Şeyh Abdülmecid maşallah.
Allah razı olsun. İnsaflı ol.
Çok güzel.
Nefsine ezici ol. Alimlerden mütevazı ol. Yaşlılara hizmetkar olur. Fakirlere cömert ol. Çocuklara şefkatli ol. Dostlara nasihatçı ol. Düşmanlara halim ol. Cahillere sessiz ol. Sus diyor yani.
Bir yöneticiye verilebilecek en güzel hediye olduğunu düşünüyoruz.
Allah razı olsun. Bunu aynen makamın güzel bir köşesine inşallah asacağız. Unutmamamız gereken öğütler var burada Sayın Kaymakam. Biraz da boyumuza da uygun olmuş böyle uzun ya.
Evet, evet.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Yani güzel bir enerji var. Güzel bir enerjiniz var başkanım.
Allah razı olsun.
İstanbul'da geldik, şahit olduk.
Sizler
Oradaki derneğe, dernekçiliğe baktık hakikaten. Şahane. Ee, elhamdülillah. Yani sizlerin varlığı orada bize güç veriyor.
sizlerle daha çok güzelleşiyor oralar.
Burada da Sayın Kaymakam'la beraber Allah razı olsun. Biz de elimizden ne geliyorsa her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun. Tekrar sizlere bekleriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bizlerin de elinden geliyorsa e, buraya yapılacak bir hayır hasanata biz de orada derneklere öncülük olarak e, yardım etmeye çalışırız.
İnşallah. Sağ olun. Var olun. Böyle bir fotoğraflık bırakalım mı?
Tekrardan hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Dernek Başkanımız, muhtarlarımız, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz. Güzel bir yemekti. Biraz hasbihal etme şansımız oldu. Biraz konuşma şansımız oldu. Sorunlarımız, yapacaklarımız zaten belli. İnşallah hep birlikte el birliğiyle çözeceğiz. İnşallah varlığınız daim olur ve daha da güçlü olursunuz.
Allah razı olsun.
Derneklerin, S T K'ların varlığı önemli. Önemli bir dinamik. Allah yardımcınız olsun, hayrınızı artırsın. Devlet, millet birlikte bereketli bir şekilde çalışacak, çalışmaya devam edeceğiz.
El ele.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz.
Hürmet ediyoruz.
Sağ olun.
İstanbul'daki hemşerilerimize de çok selamlar iletiyoruz buradan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İsmim Esman Polat. Sivas Suşehri Karalar Köyü muhtarıyım. Ee, şu an bulunduğumuz mezra da bana ait. Merkezle beraber beş tane mezram var. Altı köy yani. Ee, köylerimiz yazları çok güzel e, çok güzel oluyor. Yaşanılabilir bir köyler. Biz de elimizden geldiği kadar işte köylerimize hizmet yapmaya çalışıyoruz. Malum işte devletimizdeki sıkıntılar işte enflasyon olsun şey olsun. Ee, ama devletimiz her zaman yanımızda duruyor yani. Ee, köyümüzde hayvancılıkla geçiniyoruz. Büyük baş ve küçük baş olarak. Arıcılık yapan komşularımız da var. Ee, kısacası yani köylerimiz çok güzel ama insanlarımız biraz geçim sıkıntısından mı olsun, şeyden mi olsun artık yani böyle insanlar birbirlerine Yabancı gibi davranıyor yani. Ha, buradaki etken ne? Ee, yeni yetişen gençlik, biliyorsunuz bu sosyal medya, yani bu telefonlar gençleri bizlerden kopardı yani. Ha, burada hata büyüklerde de var ama belirli bir ergenlik çağına girmiş gence de laf anlatmak çok güç oluyor. Onun için yani devletimizin de bu sosyal medya üzerinden olsun şey olsun yani bunlara bir kısıtlama getirmelerini ben buradan tavsiye ediyorum yani. Yani çünkü töremizden, her şeyimizden uzaklaştık yani. Eskiden mesela bu köyler dolu doluyordu yani. Herkes büyükler bir büyük bir şey söylediği zaman herkes onun lafında. Ama şimdi affedersin yani beş yaşındaki çocuğumuza bile laf geçiyoruz işte. Bu da neden? İşte bu internetlerden, işte sosyal medya, bu telefonlar artık çocuklarımızı bağımlı etti yani. Benim diyeceklerim yani bu kadar. Ee, vatandaşlarımızdan da benim ricam bize destek olsun. Bizim yapamayacağımız iş yok Allah'ın izniyle.
Adım Feyzi Polat. Köy nasıl olacak? Buraya tarımla, davacılığıyla, malcılığıyla uğraşıyor. E işte idare ediyor. Neler yapıyoruz? Ekiyoruz, biçiyoruz, işte yiyoruz, içiyoruz, geçi yedik. Anamdan doğdum bu oğlum, bu, bu köyde yaşıyorum.
Kaç yaşındasın?
seksen iki. Düğünüm çok güzel oldu. Çift davul, çift zurnaydı. Kalabalık çoğudu. Gelin almayı zaten aşağı Dikili Taş köyünden sevdiğiyle aldık biz. Birbirimizi sevdik aldık.
Abi birbirinizi gördünüz yani.
Tabii canım. Tabii.
Ha. Başlık parası ne verdi?
Başı parası beş bin lira.
Beş bin lira verdi.
Evet, o zaman beş bin lira büyük paraydı. O zaman iki yüz koyunumuz vardı bizim, kardeşimle birliğiydik. İnşaatlarını içeri çekiyorduk, yerliydik, samanlıydık. Odalar koy odasıydı o zaman, böyle harmanda yapayım, şurada yapayım diyordu. Oyun oynayanlar harmanda davul zurna çalardı, oynardı. Çift davul, çift zurnaydı.
Ha.
Birisi Zara'nın zurnası, kaba zurna.
Ha.
Geminderesi'nin Konak Köyü'ndeyiz. Ömer Özkan'ın misafiriyiz. Ömer Bey hem kendisinin tertiplediği ve kendisinin elleriyle pişirdiği, biraz sonra etlerden tadacağız. Yalnız Allah'ın tokatlısı buraya gelmiş, kazanı bulmuş burada. Bizden önce yemeğe başlamış. Daha misafirler gelmeden. Herhalde uyanıklılık bu olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başım.
Nasıl etin tadı?
Daha bir tabak yedim, anlayamadım ki.
İkinci tabak, ikinci tabağı da verelim mi?
Verelim verelim.
Verelim mi?
İkinciyi biraz.
Ama bu iki oldu.
İki mi oldu?
İki üçü vereceğiz.
Ama yarısını Allah'ın
Tamam.
Sivaslısı.
e, Sivaslısı yedi.
Gemilisi, köy Oo.
<laughs>
Neyse, helal hoş olsun. Sayın aşçım, bir açar mısınız etleri nasıl pişirdiniz bir görelim.
Abi bu eti akşamına Taşyurt Yaylası'ndan kestik bu geçiyi. Oradan getirdik. Sabah da doğradık. Böyle kavurma yaptık. Misafirlerimize sunacağız bunu Allah izin verirse.
Burada ne var?
Kimse görmeden azıcık koysana şuraya.
Ama bu dördüncü tabak oldu.
Daha istihakız bitti.
Burada ne var?
Bu, bu kavurmamız, burada da yahni derler.
Yahni derken yahni...
Bu yahni da etin gemüklü.
Ha, kemiklisi.
Etini ayırmadan gemüklü.
Bu da mı keçi?
Bu da aynı geçinin eti.
Şimdi biraz sonra misafirlere ikram edeceğiz.
Misafirlere ikram edeceğiz Allah izin verirse. Belediye başkanına, kaymakama, gelen tüm misafirlere, dernek yöneticilerine afiyetle yiyecekler.
Te, te, teşekkür ederiz. Eline sağlık. Her köyde bizi ağırladılar ama bu köyde eti pişirerek ağırladılar. O yüzden Ömer Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Ben Ömer Özkan, Sivas Suşehri Karalar Köyü'nün Konak Mahallesi'ndenim. bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. İstanbul'da ikamet etmi-, ediyorum şu anda ama buraya tatile geldik. Burada da bir dernek çekimleri yaptık. Önce başkana teşekkür ederim böyle bir şey sunduğu için bizlere. Gelecekte bizi köyümüzün şeyini söyleyeyim. Burası, ben altmış iki yaşındayım. Ben doğdum ki bu köy böyle. Eksiden bu köyde on beş hane vardı. Şu anda sekiz hane var. Kışın iki hane kalıyor. Ama köyümüzün çok noksanlıkları var. Gurbettekilere söylüyorum. Gelsinler köylerine sahip çıksınlar. Ne yolumuz var, ne izimiz. Kimi harmanını kapatmış, kimi yolunu. Sabahleyin çöp arabası geldi, köyümüzde çöp alamadı. Ne kadar ayıp bir şey, ne kadar utandım. Arabalar girmiyor köye. Köye girmediğinden herkes yolunu kapatmış. İşte bugün köyde on beş yirmi tane taksi var. Çekmeye hiçbir tane yer yoktur. Bu da bizim köyümüz için çok ayıp bir şey. Artı bu köydeki yaşlılar, önceden biz burada büyüklerimiz vardı, köy odalarımız vardı. Şimdi misafir etmeye bu yönetimi bugün kaymakamı, belediye başkanlarını çağırdık buraya. Caminin altında yer bulamıyoruz ki bir e, misafir ağırlayalım. Kendi köyümüze de bir misafirhane, altına bir fırın, mutfak gibi yapsak ne kadar güzel olur. Devlet her türlü yardımı yapıyor bize ama bizim köylülerimiz yanaşmıyor. Teşekkür ederim.
Merhaba sevgili seyirciler ve kıymetli üyelerimiz. Gezimizin bu bölümünde Geminderesi Konak Köyü'ndeyiz. Konak Köyü'nde bin dokuz yüz doksanda yapılan bu caminin içindeyiz. Bu caminin yapılmasında önderlik yapan merhum Adem Araz, Bahattin hocamız gerçekten büyük emekler sarf ettiler. Yani köylerimizin son büyükleri bunlar. Kendilerinden öğreneceğimiz çok şeyler var. Biz bu caminin yapılmasında ahirete intikal eden büyüklerimize Allah razı olsun diyoruz. Rabbim gani gani rahmet eylesin onlara. Tabii biz geri kalanını kıymetli hocamızdan dinleyeceğiz. Çünkü Adem Araz ve diğerleriyle beraber hocamızın da çok büyük emekleri var. Şimdiden ben huzurlarınızda hocama ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ahirete intikal edene de Rabbim gani gani rahmet eylesin diyorum.
Baba adım Ahmet, anne adım Asiye. Benim is, kendi ismim Bahattin Arslan, bin dokuz yüz kırk altı doğumlu, üçüncü ayın biri olmak üzere. Özellikle şuraya gelen bu misafirlerimize hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum öncelikle başkanımız dahil, dernek başkanımız dahil. Biz burada gücümüzün yettiği kadar vefat eden, bize destek olan, vefat eden büyüklerimizde Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de Adem kardeşimizle beraber el ele verdik burada. Gücümüzün yettiği kadar bu caminin yapılmasında, bu hale gelmesinde çok çaba harcadık. Bu içinin donatılmasında da bizim Ali'nin, Ali Arslan'ın ve Adem Araz'ın katkılarıyla caminin içini, minberini yaptıran Ali Arslan, benim büyük oğlum. Allah herkesten razı olsun. Buraya yapılacak hizmetler Allah için. Şahs, şahıs için hiçbir şey yoktur. Her ne yaparsak, her kim ne yaparsa Allah için yapmalı. Allah'ın rızası için yapmalı. Yani yapacağımız hizmetler, buralar Allah'ın evi, Beytullah'ın şubeleridir. Camilerin, mescitlerin hepsi Beytullah'ın şubeleridir. Buralara kim bir kuş yuvası kadar, ayet-i kerimede geçen mealen bir kuş yuvası kadar bir mescit yaptırırsa Rabbil, Rabbül Alemin, Yüce Rabbimiz cennette ona bir köşk yaptıracağını vaat ediyor. Ona göre herkes camisini, yolunu, köyünü, çevresini bilhassa hem temiz tutmalı hem de hizmet etmelidir. Diyeceklerimiz bu kadar. Elimizden geldiği kadar ben emekliyim fakat dinen emekli değilim fakat görev vasıtası dolayısıyla emekliyim. Ama dinen emekli değilim. Nerede bir boşluk, yani boşluk dediğimiz misafir olarak gittiğimiz yerlerde de görevimizi ifa ediyoruz. Suşehri olsun, Sivas olsun, İstanbul olsun, köyler olsun her yerde görevimize devam ediyoruz.
Yani hocam kısacası çok güzel bir yere değindi. Doktor da olsa, uzay bilimleri de okusa, hakim de olsa, savcı da olsa okuyan nesil olsun. Yani ezan okuyan, selavat getiren nesil olsun. Hocamızın aslında değindiği e, ülkemiz çapında çok kıymetli bilgiler. Bu bilgiler ışığında kendilerine de teşekkür ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî anqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bir akşam eşi annemiz Ayşe annemize yatmadan Kur'an-ı Kerim'i hatmet diye buyurdu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ismi okunduğu zaman ve buyuruyor ki, onu da peşin söyleyeyim. İsmim yanında anıldığı zaman kimse bana selavat getirmezse ben yüzü kuyu sürünsün diye de bir sözü vardı. Dedi ki oturdu Ayşe annemiz. Bekledi. Peygamberimiz namaza durdu. Namazını kıldı. Okudun mu diye sordu. Dedi ki ya Resulallah otuz cüz, hatim otuz cüz. Nasıl ben dedi bu anda onu okuyabilirim dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yatmadan önce veya gündüz ne zaman olursa olsun bir kimse Auzu Besmele'yi çeker. Üç Kul huvallahu ehad okur. Ondan sonra da üç de yani bir, iki, üç. O Kur'an-ı Kerim'in tamamını hatim sevabı, hatim etmiş olmaz da hatim sevabı Rabbimiz o insana verir. Bu da herkes için kulağında bir küpe olsun. Hele ki yatmadan önce Ayet-el Kürsü'yü, İhlas-ı Şerif'i, Fatiha-i Şerife'yi, Kulevzüleri okusun. Ondan sonra yatağına girsin, yatsın. Çünkü şeytan Kulya'yı da çok okuyan kimsenin Allah onu şirkten, küfürden korur diye Allah'ın Resulü'nün buyrukları var. Bunları da şimdi burada söylemiş oluyorum. Ben bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Burada doğma büyümeyim. Yani doğumum bu Konak. Karalar merkez, mezrası Konak Köyü. bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Üçüncü ayın birinde doğumum. Üçüncü ayın birinde doğumum. Burada büyüdük. Görevin on yedi buçuk senesini merkez Karalar'da yaptım. yirmi sekiz sene dört ay görev yaptım.
Askerlik hariç tabii dört ay görev yaptım. yirmi sekiz sene dört ay, on bir sene de burada yapmış, yaptım. Kendim mahallemde yaptım. Buradan emekli oldum. Şu anda da devam ediyoruz yani. Cumalar olsun, gelenlere olsun, caminin kapısı ben sağken, dizim tutarken, dilim dönerken, Allah sağlık, afiyet verirken hizmet etmeye de devam edeceğimi Allah'a söz vermişim zaten. İmamın, müezzinin, müftünün emekliliği olmaz. Resmen emeklidir, dinen hiçbiri emekli değildir. Ben de emekli değilim. Görevimi yapıyorum.